Saat başı bir adam vurmak ne oluyor Selamoğlu? Bu adam kendini ne zannediyor? Gidip binelim tepesine.
Görsünler dünya kaç bucak.
Doğru.
Bu sefer çok ileri gitti. Tamam tamam, herkes yerine. Ne bekliyoruz Selamoğlu? Kiliseye gidelim. Şu kuvvacı Şefi'yi bulalım. Ne yapacaksak yapalım.
Kimse bir şey yapmayacak. Bir şey yapması gereken benim. Sadece ben.
Sen diye bir şey yok Selamoğlu. O Niko alçağı senin kelleni isterken aslında hepimizi yok etmek istiyor.
Yanıldığı, hesap edemediği bu. Bütün işgalcilerin yaptığı hatayı yapıyor Niko. Bir kişiyi susturmakla bütün bir halkı, bir direnişi susturacağını sanıyor. Benim yüzümden zindana attığı masum insanları vermeyeceğim Niko'ya. Cemile'min canını vermeyeceğim. İstediği ille de Selamoğlu'ysa alsın bakalım. Bir tek Selamoğlu'nu almakla bir kavga biter mi bitmez mi görsün. Kimse peşimden gelmeyecek. Hiç kimse. Bir delilik yapmaya kalkanı ellerimle harcarım. İnanmayan şansını denesin.
Selamoğlu. Bir tek ben. Bırak. Bırak bu son yürüyüşünde bir tek ben yanında olayım. Hiç kimse gelmeyecek. Sana söz. Sadece ben.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Hiç kimse buradan ayrılmayacak. Hiç kimse!
Gel.
Rahatsız ettim efendim. Ama size mühim bir havadisim var.
Konuş. Aa kaymakam.
Bir şeyim vardı yüzbaşı.
Bilmem. Siz söyleyin kaymakam.
İşim var yüzbaşı. Ne diyecekseniz deyin, çıkmam lazım.
O kadar çok çalışıyorsunuz ki kardeşinizle alakadar olmaya vakit kalmıyor değil mi?
Ne demek istiyorsunuz?
Kardeşiniz nezaretteymiş.
Biliyorum.
Ve siz benden onun için yardım istemediniz. Neden peki?
Ben sadece yakınlarımdan yardım isterim yüzbaşı. Siz ve ben o kategoriye girmiyoruz.
Güzel. Öyleyse kardeşinize imtiyaz tanınmayacağını biliyorsunuzdur.
Elbette. Adalet anlayışınız buna müsaade etmez.
Adalet mühimdir kaymakam.
Eşsiz bir adalet anlayışınız var yüzbaşı.
Bilhassa ölümü insanlara eşit dağıtmak hususunda.
Öpeyim baba.
Hadi bakalım. Selamünaleyküm Mahmut.
Burada ne işin var?
O ne biçim laf? Nefise'yi merak ettim. Nasıl olduğuna bakmaya geldim.
Bir dahaki sefere gelmeden önce haber ver. Teklifsiz ziyaretlerden hoşlanmam.
Sen ne diyorsun be? Kızımı görmek için senden müsaade mi alacağım?
O artık benim karım. Burası da bizim evimiz. Aklına estiği gibi girip çıkamazsın. İçeri geç, üşütmeyesin. Hayırlı günler Ziya.
Bunun ne işi var burada?
Nezarettekilerden biri de onun kardeşi.
Ona güvenebiliriz değil mi?
Elbette.
Lafı uzatmanın gereği yok. Teslim olacağım.
Bütün yol boyunca kafasının etini yedim. Ama ikna edemedim. Buyurun bir de siz deneyin.
Ne hissettiğini anlayabiliyoruz Selamoğlu. Ama Niko'ya asla güvenemezsin.
Gülsüm haklı. Bir anda hem seni hem Cemile'yi kaybedebiliriz. Ve bütün o insanları.
Başka bir yolu olmalı. Eğer kendini feda edeceksen bu bir işe yaramalı.
Niko palavra sıkmıyor. Tek bildiğim, ben gitmezsem o insanlar ölecek.
Belki bir yolu vardır. Niko beni bu gece evine davet etti.
Ne demek bu?
Aşağılık herif.
Sinirlenme. Dinle önce.
Neler oluyor Olimpia?
Susun lütfen de bir dinleyelim.
Karşılaştığımız günden beri peşimden ayrılmıyor. Beni evine davet etti. Bir içki içmeye. Ben de tersledim. Bu durumda galiba gitmek zorundayım. Şefik!
Olimpia.
Kendine gel Şefik. Şimdi sırası değil. Olimpia, Cemile ve hapisteki diğerleri. Ya hep birlikte çıkarız bu gecenin içinden ya da hep birlikte batarız.
Kör şeytan işte. Böyle olacağını bilemedik. Seni yalnız bırakmamak iktiza ederdi Cemile kızım.
O zaman da hep beraber parmaklığın bu tarafında olurduk be Ömer Çavuş. Öylesi daha mı iyiydi?
Abim perperişan oldu.
Gördüm.
Sana yardım edemediği için deliye döndü.
Mesele bana yardım edip etmemesi değil. O bu davadan uzak durmayı seçti. Belki inanmadığı için, belki de cesareti yetmedi.
Haksızlık etme. Abin tanıdığım en yürekli insanlardan biri. Belki de en yüreklisi.
Buna inanmayı o kadar çok isterim ki. Hep içine kapanıktı. Çocukken bile. Bir kere olsun şımarıklık ettiğini hatırlamam. Evde yaygarayı koparan hep ben olurdum. Azar işitense hep abim. Ağzını açıp da şikayet ettiğini hiç görmedim.
Ama o sular gibi durgun, öyle değil mi?
Bu kadar sessizlik insanı boğmaz mı Ömer Çavuş? Nereye kadar susabilir ki insan?
Bazılarının suskunluğu bela kokar. Bunu sakın unutma.
Nasıl?
Bazen bakarsın denize çarşaf gibidir, hareketsiz. Ama derindeki akıntı oraları ercümerci eder de yukarıda kimsenin ruhu bile duymaz.
Sizi böyle görmek güzel.
Bunu senden duymak da güzel Mehmet kardeşim.
Tabii ya. Herkesin sevdası çuvallayacak değil ya. Arada bir birileri de mutlu olmalı.
Nefise meselesini artık uzatmasan Mehmet. Bazen zorlamak işe yaramaz. Bilirsin.
Bilmesini biliyorum da Olimpiya aklımdan çıkaramıyorum. Elimde değil. Olimpiya bize Halil Efe'nin emanetidir. Yani canımızdan candır. Onun gözünde bir damla yaş görsek, hani nasıl desem, deryalarda boğuluyormuş gibi oluruz. Anlıyorsun değil mi?
Evet. Hem de çok iyi.
Cemile'den bir haber var mı?
Demek duydun.
Burası küçük bir kasaba.
Gece yarısına kadar zamanımız var. Sonrası...
Ne yapacaksın peki? Niko'yla konuştun mu? Gururuna yediremedin tabii. Onu posunu takmadan da kurtarabilirsin Cemal.
Cemal olarak ne yapıp ne yapmayacağımı senden çok daha iyi biliyorum Isadora. Karapoşa durup dururken ortaya çıkmadı. Keyfimden gizlenmiyorum. Keyfimden kurşun yemedim.
Afendimi bu kadın sizin davetliniz olduğunu söylüyor.
Doğru söylüyor. Buyurun içeri. Gelmezsin sanıyordum.
Davet eden sen değil miydin?
Bir kere hayır dedikten sonra fikir değiştiren kadınlardan olmadığını düşünmüştüm.
Doğru düşünmüşsün.
O halde neden geldin?
Çünkü senden korkuyorum.
Neden?
Neden olduğunu biliyorsun.
Halil için.
Evet.
Ona zarar vereceğimi mi düşünmüştün?
Sen tehlikeli bir adamsın Niko. Ne kadar zararlı olabileceğini gözlerimle gördüm. Müsaadenle lavaboyu kullanmam lazım.
Babamın duruşması için bugün davet geldi. Marika'nın cezasına karar vereceklermiş. Saçmalık. Babamın canına durup dururken kasteden bir kadın için boşuna zahmet. Babam Madam Marika'ya hiçbir kötülük yapmadığı halde.
Ben çıkıyorum.
Ailemden çok küçük yaşta ayrıldım. Neredeyse Halil kadardım. Sonrası hep yatılı okullar, koğuşlar, kışlalar. Neredeyse bütün hayatım Ranza Tepesi'nde geçti anlayacağın.
Hı hı.
Geç kaldın.
Bir hareket var mı?
Hayır yok.
Selamoğlu geç kalmasa bari.
Biraz kendinden bahsetsene. Savaştan önce neler yapıyordun? Balıkçılıkla uğraştığını okudum.
Okudun?
İstihbarat raporları.
Doğru. Ufak bir teknem vardı.
Burada mı doğdun yoksa ailen sonradan mı bu yakaya yerleşmiş?
Her zaman bu kadar meraklı mısındır yüzbaşı?
Davetsiz misafirlerden hiç hoşlanmam.
Kadını gönder. Bu mesele ikimizin arasında.
Sanmam. Olimpiya bu meseleye dahil olmayı kendi seçti. Öyle değil mi Olimpiya?
Aklına estikçe masum insanları harcayamayacaksın Niko. Selamoğlu. Aldırma, sık kafasına.
Demek buraya kadarmış ha Selamoğlu.
O kadar acele etme Niko.
Çabuk iyileşmişsin Karapoşu.
Başarısız bir atıştı Niko.
Olimpiya.